Bugün sizinle kalbin zümrüt tepelerinden yola çıkarak çok ilginç bir konuya giriyoruz. Hani bazen yoğun ruhsal anlar yaşarız ya, işte kaynak bu deneyimleri ikiye ayırıyor gibi.
Evet.
Bir, bizim çabalayarak ulaşmaya çalıştıklarımız, bir de sanki bize ansızın gelenler.
Aynen öyle.
Kaynak bunlara vecd ve tevâcüd diyor. Gelin bakalım metin bu kavramları nasıl açıyor, ne anlatmak istiyor?
Evet, bu derinlemesine incelemede tam da bu ayrıma odaklanacağız. Yani bir yanda vecd var, adeta bir armağan gibi bizim isteğimiz dışında kalbe doğan o yoğun hal.
Hı hı.
Diğer yanda da tevâcüd, yani o hale ulaşmak için gösterdiğimiz bilinçli bir çaba, bir gayret. Metin bize bu ikisini anlatıyor aslında.
O zaman ilkiyle vecd ile başlayalım. Metin nasıl tasvir ediyor bunu? Beklenmedik bir şey gibi mi?
Tam olarak öyle. Kalbe aniden gelen ilahi bir yöneliş, bir sürpriz gibi. Kaynak diyor ki bu bazen cemalle gelir. Yani bir güzellik, bir yumuşaklık hissi verir.
Bir yakınlık, üns hali yani.
Evet, bir üns hali. Bazen de celalle gelir. Yani daha heybetli, haşiyet uyandıran bir durum. O zaman da kişide bir temkin, yani bir duruş, bir sükunet hali.
Ya da belki bir hüzün, bir korku bile olabilir mi?
Olabilir tabii, celalin tecellisine göre değişir. Ama kilit nokta ne? Kişinin kendi çabası yok işin içinde.
Tamamen hazırlıksız yakalanıyor yani.
Aynen. Metindeki Mevlana örneği mesela çok iyi anlatıyor bunu. Hani kuyumcu Zerkubi'nin dükkanının önünden geçerken çekiç seslerini duyuyor ya.
Evet, evet.
O ritimle birdenbire vecde gelip dönmeye başlıyor. Dışarıdan bakınca belki basit bir ses ama içeride kopan fırtına. İşte o vecd. Beklenmedik ve çabasız olması çok etkileyici gerçekten.
Peki, tevâcüd ne o zaman? Metin onu nasıl ayırıyor vecd'den? Benim anladığım burada biraz yapmaya çalışma durumu var sanki.
Evet, tam olarak bu. Yani kişi o vecd halini yaşamak için bilinçli bir çaba sarf ediyor, konsantre oluyor, belki kendini biraz zorluyor.
Hatta kaynak bunu Peygamberimizin bir tavsiyesiyle de ilişkilendirmiş, değil mi?
Çok doğru bir nokta. Kaynak, Kur'an okurken ağlayınız, eğer ağlayamazsanız kendinizi ağlamaya zorlayınız tavsiyesini tam da tevâcüde bir örnek olarak veriyor.
Anladım, o duyguyu ortaya çıkarmak için bir gayret yani.
Aynen, istenen içsel hale, o manevi coşkuya yakalamak için bilinçli bir eylem, bir çabalama hali. Kelimenin kökü de zaten hani var olmayan bir şeyi bulmaya çalışmak, onu ortaya çıkarmaya çalışmak gibi bir anlam taşıyor.
Yani tevâcüd bir çaba, vecd ise daha çok bir lütuf, bir hediye gibi.
Evet, metin bu ayrımı net bir şekilde koyuyor. Tevâcüd, manevi yoldaki ilk adımlar, bir hazırlık aşaması gibi görülebiliyor.
Peki bunlar tamamen ayrı şeyler mi yoksa aralarında bir ilişki var mı? Yani tevâcüd vecde götürür mü mesela?
İşte burası önemli.
Metin sadece tanımlamakla kalmıyor, adeta bir manevi yol haritası çiziyor. Tevâcüd yani o çaba hali, evet bir başlangıç olabilir ama asıl odak noktası yani vecd, daha çok imanın, marifetin yani derin bilginin ve sevginin kalpte kök salmasıyla ortaya çıkan beklenmedik bir coşku.
Hı hı. Yani zeminin sağlam olması gerekiyor vecd için.
Kesinlikle. Hatta metin vecd halini yaşamanın, imanın tadını almanın şartlarını içeren o meşhur hadisle bağlıyor. İşte Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmek, sevdiklerini Allah için sevmek gibi. Yani derin bir adanmışlık gerekiyor.
Anladım. Peki, vecd bir son durak mı yoksa o da başka bir şeyin başlangıcı olabilir mi?
Kaynak orada da durmuyor, daha ileri aşamalardan bahsediyor. Vecdin ötesinde mevacid dediği bir hal var. Bu sürekli zikirle yani Allah'ı anmayla ve ona yakınlaşma çabasıyla ulaşılan daha devamlı bir manevi duyuş hali.
Yani o coşkunun daha kalıcı hale gelmesi gibi mi?
Evet, daha istikrarlı bir hal ve farklı ilhamlara açık olma durumu. En ileri nokta olarak da vücut kavramını sunuyor kaynak.
Vücut.
Evet, bu da metinde ihsan makamının zirvesi olarak tanımlanıyor. Hani Allah'ı görür gibi yaşama hali deriz ya, işte o. Yani tevâcütten başlayıp vücuda uzanan bir derinleşme süreci var.
Bu sıralama ilginçmiş gerçekten. Kaynakta vecdin kendi içinde de dereceleri olduğundan bahsediliyordu sanırım.
Doğru, yani o anlık coşkunun yoğunluğu, derinliği değişebiliyor. İradeyle başlayan bir yönelişin kalpte derinleşmesiyle artıyor ve zamanla kişinin her şeyde onu görmeye, onu bilmeye, onunla olmaya başlaması gibi bir sürece işaret ediyor. Tek seferlik bir olaydan ziyade bir dönüşüm yolculuğu gibi.
Çok katmanlı bir konuymuş gerçekten.
Kesinlikle. Özetlersek elimizdeki kaynak bize iki temel manevi hali ve onların ilerleyen aşamalarını sunuyor. Biri çabayla aranan tevâcüd, diğeri ise kalbe ansızın gelen ilahi bir lütuf olan vecd. Ama bu ikisi arasında bir geçişlilik, bir derinleşme potansiyeli de var.
Bu kavramlar, o tarif edilen yoğun, hatta belki de akıl sır ermez görünen ruhsal yaşantıları anlamak için bir çerçeve sunuyor diyebiliriz o zaman.
Evet, bir anahtar sunabilir.
Ve gündelik mantığın sınırlarını zorlayan bu vecd hali ya da ona ulaşma çabası olan tevâcüd üzerine düşünmek, belki de sizin kendi yoğun duygusal manevi anlarınıza bakışınızı değiştirir mi? Ya da sıradan bilinç algınızı sorgulatır mı? Kaynağın işaret ettiği bu derinlikler üzerine biraz düşünmeye değer belki de. Ne dersiniz?